Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Prosedürlerden, parametre, parametreli, parametresiz prosedürlerden bahsetmiştik. Şimdi bu prosedürlerin özelliğine bakalım. Kendi yapacağımız, tanımladığımız store prosedürleri isimlendirirken USP, User SP ismini kullanmamız gerektiğini ve böylelikle sistemin SP alt ile başlayan daha önce tanımlanmış store prosedürlerle karıştırılmamasını sağlayabiliriz demiştik. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de. Store prosedürler içerisinde başka bir store prosedür de çağrılabilir. Yani iç içe geçmiş store prosedür diyoruz buna. Daha önce oluşturduğumuz bir store prosedürü başka bir store prosedürü içerisinde çağırma. 32. seviyeye kadar bu müsaade edilmektedir yani. 32 tane iç içe store prosedür kullanabilirsiniz. Rekursif bir store prosedürü yazılmak istenirse bu duruma dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü 32 kere ancak kendi kendine çağırabilir. Rekursif biliyorsunuz. Kendi kendini çağıran fonksiyonlardı bunlar. Belli bir döngü içerisinde. Döngü sağlanıncaya kadar bu sürekli devam ederdi. Eğer şart sağlanmazsa sonsuz döngüye girilirdi diyebiliyoruz. Örneklerle bu konuyu pekiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir prosedür yazalım. Parametresiz bir prosedür. Create prosedür deyip prosedürün adını yazmamız gerekiyor. İlk prosedürüm diyelim. As begin end arasına da kodlarımızı yazsak daha sağlıklı olabilir aslında. Şöyle select yıldız from öğrenci ya da biraz daha bir şey yapalım. Adı, soyadı, doğum tarihi ve il adını alan, işte oluşturduğumuz bir kod vardı aslında. Şu muydu? Bakayım. Adı, soyadı, doğum tarihi, il adı. Şunu alalım bakın. Prosedürün içerisine o kopyaladım. Öğrenci numarası, adı, soyadı, doğum tarihi, il adı, öğrenci tablosuyla iller tablosunu birleştirerek alıyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımızda komut başarıyla tamamlandı ifadesini aldık. Şuna takılmayın. Üstten Bunun devamının olmadığını gösteriyor. Go deyip yeni bir komuta geçtiğimizi belirtmemiz gerekiyor. O yüzden şu kısma çok takılmamamız lazım. Sayfanın tamamını tek kodmuş gibi algıladığı için. Şimdi bir kere oluşturduktan sonra tekrar create ile aynı komutu oluşturamazsınız. Hata verir. Zaten böyle bu isimde bir prosedür var diye bir hatayla karşılaşırsınız. Prosedürleri nerede listeliyoruz? Bakın, Programmability klasörü içerisinde stored prosedürler altında prosedürleri listeleyebiliyoruz. Şu anda gözükmüyor. Refresh yaptığımızda bakın ilk prosedürüm geldi. Ben şimdi bu prosedürü çalıştırmak istiyorum. Artık bu koda hiç ihtiyacımız yok. Silebilirsiniz. Hatta tamamen şurayı iptal edebilirim. Şuraya geldiğinizde bakın çalıştırdığınız kısım şu. Exec prosedürün ismi. İlk prosedürüm dedim. Burada artık hiçbir parametre olmadığı için ben bunu direkt şu şekilde çalıştırıyorum. Başka bir kod bloğu içerisinde ya da bunun asıl avantajını biz web sayfalarını programlarken ya da bir paket programlarken görüyoruz. Orada mutlaka karşılaşmışsınızdır. Bir command, yani komut yazılırken tırnak işaretleri artı, eksi, nokta, birleştirme böyle stringlerle ilgili çok fazla işlem yapılıyor. Burada insanın kafası karışıyor. Çok dikkatli olması lazım. Yoksa hata meydana geliyor. Ondansa kodlar SQL Server'da yazılır prosedür olarak. O yazıldıktan sonra bu prosedürler web sayfalarını tasarlarken sadece prosedüre parametre göndererek ya da parametresiz prosedürleri sadece ismini çalıştırarak rahatlıkla sorguları çalıştırabiliriz ve çok hızlı bir şekilde, hatasız bir şekilde çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bakın ilk prosedürümü çalıştırdığımda bu şekilde bir sonuçla karşılaştım. Bu kodu istediğiniz programınızın istediğiniz sayfalarına yerleştirirsiniz ve sonuç olarak aşağıdaki sorgu gelmiş olur. Ve böylelikle de çok rahat bir kodlama yapmış olursunuz. Prosedürler içerisinde her türlü şart kullanılabilir. Onlardan geniş bir şekilde bahsedeceğim zaten. Şimdi bir parametreli prosedürde bir kod yazalım. Parametre alan prosedürler daha çok kullanılan prosedürlerdir. Çünkü bir prosedürü de sadece sorgu değil, ona veri gönderilip ondan veri alınmak da istenebilir. Parametrelerin türü de önemlidir. Mesela girdi mi çıktı mı bu parametre, yani bir in mi out mu olduğunu da belirtmemiz gerekebilir.
Şuradan değişiklik yapmak için alter dememiz yeterli. Şu proc ya da prosedür ismi kullanılabiliyor. Şu şekilde kullanılır. Burada mesela az önceki prosedürün adını değiştirmek istediğimde şöyle yapabilirim. Şu prosedür create değil de alter, prosedürün adını yazdıktan sonra ad, soyad, doğum tarihinden sonra <laughs> bölüm adlarını da listelemek isteyelim mesela. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bölüm tablosu B dedim. Öğrenci tablosundaki bölüm ID ile bölüm tablosundaki bölüm ID eşitledim. Şuraya da virgül bölüm adı dedim. Şimdi şu kısmı tekrar çalıştırıyorum. Başarılı. Prosedürümü tekrar çalıştırıyorum. Bakın yan tarafa bölüm ismi de gelmiş oldu. Yani bir prosedürün içeriğini bu şekilde rahatlıkla güncelleyebiliriz. Bazen geliştirebiliriz, bazen kısabiliriz vesaire. Alter prosedür bu şekilde kullanılıyor gençler. Store prosedürlerde parametre kullanımından bahsedeceğiz. Çok önemli bir konu. Parametrelerle çağrılabilir. Bu şekilde kullanıma store prosedürlerin daha dinamik, dolayısıyla daha efektif bir şekilde kullanılmasını sağlar. Store prosedürler geriye sonuç da döndürebilir. Aldıkları parametreler girdi parametresi ve çıktı parametresi şeklinde olabilir. Şimdi bir girdi parametrede bir prosedür yazalım birlikte. Prosedürümüzün ismi ne olsun? Create procedure. Ben bir bölüm ismi göndermek istiyorum prosedüre ve gönderdiğim bölüm ismi ya da bir il ismi daha pratik olur. İli göndermek istiyorum. Bu ilin ilde yaşayan öğrencilerin listesini almak istiyorum. Seçtim diyelim ki Trabzon'da gönderdiğimde bana Trabzon'daki ya da İstanbul gönder yazdığımda İstanbul'un ID'sini bulacak. Bulduğu ID'yi alıp o ID'deki yani plakadaki kişileri listelenmesini istiyorum. Şöyle. Kişi bul adında bir prosedür. Parametreler at ile başlar arkadaşlar. İlin adı. Veri türünü de belirtmem lazım. Varchar 20 diyelim. As gelen bu ilin önce neyini bulmam lazım? Plakasını bulmam lazım. Select iller tablosundan, pardon, select from iller tablosundan plakayı getir. Eğer il adı eşittir İstanbul ise. Bakın bu ne yapar? İstanbul'un bana plakasını getirir. Bu plakadaki öğrenciler listeleyeceğim. Select from öğrenci bütün verilerini listelesin mi? Ya da öğrencinin numarası, virgül adı, virgül soyadı. Öğrenciler sormuş da yanlış olmuş. Bunlar listelensin. Şartım ne? Eğer, bakın dikkat edin. Doğum yeri il, yani plakası eşittir İstanbul'un plakasını şu araya yapıştırdığımda sorunu çözmüş oluyoruz. Evet. Bu haliyle bir prosedür oluşturduk. Begin end arkadaşlar burada çok gerekmiyor ama kullanmanız önerilir. Başlama ve bitiş şeklinde ki bu kullanım daha bir esneklik sağlıyor bize. Bir tane isim göndereceğim. İl adı. Bu il adına göre ilin plakasını ve o plakada doğmuş olan öğrencilerin adını, soyadını ve öğrenci numarasını listeleyecek. Bakın. Prosedürü çalıştırdım. Kişi bul, kişi bul prosedürü. Şimdi exec kişi bul.
Bakın, boşluk bıraktığınızda şurada sizden at ilin adı varchar 20 şeklinde bir şey isteyecek. Kişi bul İstanbul mu? Evet, bakın çalıştırdım. 5 numaralı 12, 17, 22, 23 ve 25 numaralı öğrenciler nereliymiş? İstanbul'daymış diyebiliyoruz. Artık bu İstanbul bir combo box düşünün. Oradan İstanbul'u seçtiniz. Prosedüre tetiklendi. İstanbul hemen şu kod çalıştı ve İstanbul'da kişiler listeden siz combo box'tan başka bir şehir seçtiğinizde artık seçtiğiniz şehir otomatikman buraya gelecek. Prosedür tetiklenecek ve bu prosedürde işlem yapmaya başlayacaksınız. <coughs> Girdi parametreleriyle prosedür çalıştırmak bu şekilde. Şöyle de yapabilirsiniz. Parametrenin adını yazıp, mesela il adı dediniz ya, il adını yazıp şuraya eşittir de deyip kullanabilirsiniz. İl adının bu olduğunu belirterek parametre değerini de gönderebilirsiniz. Eğer parametrenin hangisinin hangisine ait olduğunu belirtmek istiyorsanız kullanabilirsiniz ama sırayla göndereceksiniz parametreleri. Kullanmasanız da burayı kullanmasanız da olur. Stored procedure'den fazla 2100 parametre alabilir diyoruz. Birden fazla parametrenin kullandığı durumlarda eğer stored procedure parametre adı yazılmadan çağrılacaksa parametrenin doğru sırayla yazılması gerekmekte demiştik. Bazen gelen parametrenin zorunlu olmaması istenebilir. Yani illa o parametreye girmeniz gerekmeyebilir. Bu durumda stored procedure'ın tanımı içinde ilgili parametreye varsayılan bir değer verilebilir. Bakın parametre 2'ye integer eşit 1 demişiz. Eğer parametre 2 gönderilmezse 1 alınacak. Yani şöyle, adamın eğer uyruğu girilmemişse TC alınacak şeklinde bir şart sunabiliriz. Böylelikle de herhangi bir sorun yaşamış olmayız.
Yani örneğin dil parametresi var. Gelen dil ID numarası değerine göre geri döndüreceğimiz mesajın dilini ayarlayıp bir store prosedürümüz olduğunu, mesajların işte at dil parametresi 1 olduğunda Türkçe, 2 olduğunda İngilizce, 3 olduğunda Almanca olarak geri döndürüldüğünü ve dil parametresinin varsayılan değerinin 1 olduğunu varsayalım. Bu durumda SP çağrılırken eğer dil girilmemişse bu otomatikman Türkçe olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Bu şekilde kullanılmak mümkün. Return deyimine geçmeden önce store prosedürler, görünümler ve fonksiyonların aksine select sorgularına dahil edilemezler. Yani siz select sorgusunda bir fonksiyon kullanabilirsiniz, bir prosedür kullanabilirsiniz ama prosedür, fonksiyon ya da view kullanabilirsiniz. View'lerde görmüştük, fonksiyonları da göreceğiz. Prosedürleri bu şekilde kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Prosedürler kendi başına bir yordam olduğu için yordamları select'e alet etmek mümkün değil. Çıktı parametreli olanlar da var. Yani parametresi çıktı şeklinde olanlar da var. Onlarla ilgili bir örnek yapalım. Nasıl bir şey olsun? Create procedure dedim. Buraya bir girdi parametresi, bir de çıktı parametresi eklemek istiyorum. Girdi parametresi ile çıktı parametresi arasında bir kod farkı var sadece. Öğrencinin nasıl yapalım? Numarasını girdi olarak verelim. Öğrencinin numarasını girdi olarak verelim. Doğduğu ilin adı da çıktı olarak gelsin. Yani böyle bir şey olsun. Bu durumda şöyle yapabiliriz. Birden fazla parametre varsa aslında parantez içerisine yazmak daha iyi. İl bul adında bir prosedür olsun. At öğrenci no int virgül at şehir adı bu varchar 20 output olsun.
S. Şimdi kodumu yazıyorum. Yani gelen öğrenci numarasına şehrin adını bulacağız. Şehrin adı şehirler tablosundaydı, unutmayın. Select from öğrenci o inner join dersler ders on dersler değil bu, pardon, ne olacak? İller. İller i on öğrenci tablosundaki doğum yeri il eşittir iller tablosundaki plaka. Buraya da ne yazayım? İşte şuraya şartım şu: eğer öğrenci tablosundaki öğrenci numarası eşittir at öğrenci no ise ilinin adını yazmak istiyorum. İl ad mı? Şöyle mi? Bir bakalım. Önce bakın şuraya bir o öğrenci numarası 6 yazalım. Şu kısmı çalıştırayım. Doğru sonuç veriyorum diye bakıyorum. İzmir. Doğru sonuç veriyor. O zaman ben şurayı şimdilik siliyorum. Öğrenci numarası ne olursa ona göre bir pozisyon alacak bu komutum. Şimdi peki buna nasıl değer atacağız? Şöyle yapabiliriz bir kullanımda. Eşittir diyebiliriz. İl adını alıp o İzmir'de az önce işte siz öğrenci numarasına göre değişecek bu. Şehir adına aktarılacak. Bu bir kullanım şekli. Sonra go deyip bu şekilde yapabiliriz ve çalıştırabiliriz. Execute ile buraya değer aktarabiliriz. Biz komple yapmak istiyoruz mesela. Nasıl yapalım? Bu prosedürü bir kere oluşturalım. Eksik olursa alter'la güncelleyebiliriz. Prosedürüm hazır. Ben şimdi bu prosedüre bir değişken tanımı şu şekilde yapılır arkadaşlar. Deklare etmek deyiminden geliyor aslında da. Deklare dedikten sonra mesela bir değişken at şehir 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 diyelim. Bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Bunu tanımladıktan sonra execute exec il bul Ne gönderiyorum ben buna? Bir öğrenci numarası. Kaç olsun? 10. Virgül. Bir de ne gönderiyorum? Dolar şehir. Dolar PHP'ye gitti kodlamamız. Şehir dedim. Daha sonra print şehirle bunu çalıştırayım. Şu kısmı çalıştırdığınızda yanlış olan ne? Deklare şehir. Şunu ayrı mı tanımlamak gerekiyor? Kişinin ili. 4 numaralı kişinin ilini bulalım.
Manisa, işte bu şekilde yapılabilir arkadaşlar. Declare ile değişken tanımladım. Exit'te il buldum. Output'ta da çıkış şehir adına bir değişkenin çıkış olduğunu belirttim. Ve gelen şehirde yazdım. Şuradaki şehir adını şehre eşitlemiş oldum. Bu şekilde kullanım mevcut demiştik. İsterseniz burada şehir adını tanımlayıp şu select'in sonucunu şehire de atayabilirsiniz. Bununla da ilgili ileride örnekler yaparız. Evet, bu ders bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşmek üzere.